Beynim hükmetmiyor, aklım avare. Sevmiyorsan eğer sahip çık gözlerine, dönüp dolaşıp değmesin gözlerime. Bu beden bu sevdayı taşımaz oldu, gönlüme kördüğüm attım bu gece. Sorun şu ki insanlar artık bir kalbe sahip olduklarını unuttular. O hep iyi olsun diye sen hep dua edersin, o hiç bilmez. Yorgun bir kalbin, bıkkın bir ruhun var. İster misin? Yanıma yaklaşma, dertle doluyum. Sen de uzaktan sev gitsin beni. Aklımda öyle biri var ki ne idare edebiliyorum ne de iade. Boşuna mutlu olmaya çalışmayın. Çalıştığınız yerden sormuyorlar. Her derdi içinize atarsınız, sonunda ayağa kalkamazsınız. Zaten yorgunum. Beni daha fazla yoran hiçbir şeye tahammülüm yok. İnsanları iyi tanıyın. Her insanı fena bilip kötülemeyin. Her insanı da iyi bilip övmeyin. Güzel olan sevgili değildir. Sevgili olan güzeldir. Güzellik çoğu zaman kusurları gizleyen bir örtüdür. Ben senin beni sevebilme ihtimalini sevdim. Başkalarını sık sık affedin ama kendinizi asla. Gerçek aşkta ne vefa vardır ne cefa. Boş vermeyi bileceksin çünkü hayat hak etmeyen insanlara üzülecek kadar uzun değil. Eğer bir insan sizi vakti geçtikten sonra anlıyorsa eski kıymeti kalmaz. Üzgünüm, pişmanlıklarımın arasında başka yer kalmadı. Eğer bu hayatta illa kıymet bilmek gerekiyorsa sadece kendi kıymetini bil. Boş ver be, nasıl olsa rüya güneşle sona eriyor. Ben Ömer Hançeri. Ki sen bu saatten sonra tek yolun benim desen ayaklarımı keser, yine de bir adım bile atmam sana.
Hayat bu, bir bakarsın her şey bir anda son bulur. Hayat bu, son dediğin an her şey yeniden can bulur. Başarmak zordur, kolaya kaçarsan sonuç basitleşir. Unutma, yokuş aşağı inmek kolaydır ama manzara tepeden seyredilir. Her ağızda, her telde fanilik dırıltısı, sonunda tek bir şarkı, tabutun gıcırtısı. Aşk bir balondur, bazıları ömür boyu tutar elinde, bazıları dakikasında verir gökyüzüne. Ne kötüdür insanın aklıyla yüreği arasında çaresiz kalması. Ne kötüdür ona an kadar yakın, bir asır kadar uzak olması. Keşke çocukken fazla mutlu olmayıp birazını da bu zamanlara saklasaydım. Lazım oluyor arada. Hastalığını öğrenip geçmiş olsun diyenler değil, bir gün sonra nasıl oldun diyenler olmalı yanında. Kadın bir erkeği gerçekten severse, onun gözünde dünyadaki bütün erkekler kesin olarak anlamını yitirir. Asla aşk acısı çeken birine aşık olmayın. O kişi yaralıdır ve yara bandı olarak sizi kullanır. Seni seviyorum bir cümle, iki kelime, on üç harf, iki insan ve bir aptal. Aşk bir kişiye adamaktır kendini derlerdi hani. Düzeltiyorum. Aşk bir kişiye hep aldanmaktır oysaki. Yüz dilde seni seviyorum desen ne fayda, bir dilde adam gibi sevmedikten sonra. Tamam kabul, küçükken mıknatıs yutmuş olabilirim. Peki ama bütün salaklar da demir mi yuttu? Yüreğine sevda eken hasat zamanını bekler mi hiç?
Sana kavuşmak değil niyetim, merak etme. Yolda bir dilenci görsem para bile veriyorum, Allah sevdiğine kavuştursun der diye. Haykıracaksın ama isyan etmeyeceksin. Ağlayacaksın ama belli etmeyeceksin. Onsuz kalacaksın belki ama asla vazgeçmeyeceksin. Söylemek isteyip de söyleyemediğim çok şey var. Kiminin yüzüne, kiminin gelmişine, geçmişine. Hiç kimse sevgilisine benim için ne yaptın dememeli. Altı milyar insanın içinde seni bulmuş, daha ne yapsın? Dünya güzeldir ama bir şairin gözüyle daha da güzel olur. İnsanlar hatalarını mutluyken değil, ancak mutsuzken anlar. Nankör insan her şeyin fiyatını bilen fakat hiçbir şeyin değerini bilmeyen kimsedir. Dünyada başarı kazanmanın iki yolu vardır. Ya kendi aklından faydalanmak yahut da başkalarının akılsızlığından faydalanmaktır. Hayat merdivenlerini çıkarken insanlara iyi davranalım. Çünkü inerken yine aynı insanlara rastlayacağız. İçmek, gözlerinde içmek ay ışığını, varmak, gözlerinde varmak can tılsımına, gözlerin hani? Özlemini yüreğimde biriktirdiğim, yokluğun kirpiklerimde kalmak için miydi? Seni anlatabilsem seni, yokluğun cehennemin öbür adıdır. Üşüyorum, kapama gözlerini. Ne alnımızda bir ayıp, ne koltuk altında saklı acizimiz. Biz bu halkı sevdik ve bu ülkeyi. İşte bağışlanmaz korkunç suçumuz. Açlığın dini olmaz, yoksulluğun vatanı. Hep aynı köşede karşılaşırdık, gözlerini koyacak yer bulamazdım. İncecikti gül dalıydı, dokunsam kırılacaktı, dokunmadım kurudu.
İnsan ne kadar büyük ruhlu olursa aşkı o kadar derin bir şekilde duyar. Bela imtihanı sabırla, nimet imtihanı şükürle kazanılır. Siz sevdiklerinize her zaman sabredin, olur mu? Sabırın kazanamayacağı hiçbir şey yoktur. Ben Ömer Hançeri. Hangi ana dilde anlatılırsa anlatılsın sevda, sevdanın adı. Eğer insansa siz gibi değerli insanlarla aynı havayı teneffüs etmek, aynı dizelerde olmak benim için çok büyük bir onur. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı yorum, beğeni ve paylaşımlarla desteklemeyi, en önemlisi bizim sizlerle paylaşmış olduklarımızı lütfen sizler de kendi dostlarınızla paylaşın, olur mu? Saygılar sunuyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Yeni bir videoda buluşmak umuduyla hoşça kalın, dostça kalın. Ama lütfen her daim Ömer Hançeri ile kalın.